Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sahih-i Buhari, elhamdülillah Buhari'nin sahihinden okuyoruz. Ekonomik konulardan, alışverişle ilgili konulardan icaraya geldik. Onunla ilgili hadisleri okuduk ve birkaç hadis kaldı. Onu okuyacağız. Sonra havale bölümü ana başlık, sonra kefalet ana başlık ve devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ve iki bin iki yüz seksen iki numaralı hadis Ebu Mesud El-Ensari anlatır. Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köpek bedelini, zina parasını ve kahine verilen ücreti yasakladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köpek bedelini, zina parasını ve kahine verilen ücreti yasakladı. iki bin iki yüz seksen üç numaralı hadis Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam cariyelerin kazancını yasaklamıştır. Ve bu hadislerden önce şu ayeti kerimeyi de e, gündeme getirmiş İmam Buhari ve İbrahim Ennehai'nin şu sözüyle birlikte ağıtçı ve şarkıcıların aldığı ücretleri İbrahim Ennehai hoş karşılamamıştır. Ve şu ayet-i kerime var. E, dünya hayatının geçici faydalarını, menfaatlerini elde edeceksiniz diye namuslu kalmak isteyen cariyelerinizi fuhşa, zinaya zorlamayın. Kim onları zor altında bırakırsa bilinmelidir ki zorlanmalarından sonra Allah onlar için, o cariyeler için bağışlayıcı ve merhametlidir diyordu. Ve Allah e, cariyelerin e, sahiplerine e, onları asla ahlaksızlığa, zinaya zorlamayın, onlardan bu şekilde para kazanmayı düşünmeyin diye uyarıda bulunur. Ve İslam içinde yaşadığımız toplumda bütün insanların nikahlı olmasını emrediyor ve o gün Nur suresinde yine Rabbimiz Teala ve enkihul eyama minküm ve salihine min ibadikum ve imaikum diyor, emir veriyor. İçinizden nikaha ihtiyacı olan herkesi, hiç kimse nikahsız kalmayacak şekilde nikahlandırın. Salih olan, iyi olan köle ve cariyelerinizi de nikahlayın diyor Rabbimiz Teala. Ve nikah dışı ilişkilerle menfaat kazanmak, para kazanmak isteyen kimselere de Allahu Teala tehditli bir şekilde emrini ya da yasağını da bildirir.
iki bin iki yüz seksen dört numaralı hadis, Nafi'in naklettiğine göre İbn Ömer şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayvanı çektirme, dölletme karşılığında ücret almayı yasaklamıştır. Hayvanı boğaya çektirme ücretini sordular da bundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle söyledi diyor İbn Ömer'den. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayvanı boğaya çektirmekle ilgili ücrete evet demiyor, yasaklıyor. Ve iki bin iki yüz seksen beş numaralı hadis, Abdullah İbni Ömer şöyle der: Nebi Aleyhisselam Hayber arazisini ekip dikmeleri için çıkacak mahsulün yarısı karşılığında onlara kiraya vermiştir. Nafi kira miktarını söylemişti fakat ben aklımda tutamadım. Kitabul İcara ile ilgili Kitabul İcara ile ilgili e, hadis iki bin iki yüz seksen beş numaralı hadis Sahih Buhari, tekrar okuyorum. Nebi Aleyhisselam Hayber arazisini ekip dikmeleri için çıkacak mahsulün yarısı karşılığında onlara kiraya vermiştir. Yahudilere Nafi kira miktarını söylemişti fakat ben aklımda tutamadım. İcara ile ilgili son hadis iki bin iki yüz seksen altı numaralı hadis, Rafi İbni Hadiç anlatıyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam çiftçinin verdiği kirayı yasaklamıştır. Ubeydullah Nafi yoluyla İbn Ömer'in ta ki Ömer onları oradan sürünceye kadar dediğini nakletmiştir. Ve İbn Ömer'in şu sözlerini de okuyayım. Nebi Aleyhisselam Hayber arazisini gelirinin yarısı karşılığında kiraya vermişti. Bu durum Resulullah döneminde sürdü. Ebu Bekir'in halifeliğinin tamamı ve Ömer'in halifeliğinin ilk dönemlerine kadar devam etti. Nebi Aleyhisselam vefat ettikten sonra Ebu Bekir ve Ömer'in kira sözleşmesini yenilediğine dair herhangi bir rivayet bulunmamaktadır diyor İbni Ömer de. Elhamdülillah yeni bir ana başlık Kitabül Havale. Havale ve Buhari'nin sahihi. iki bin iki yüz seksen yedi numaralı hadis. Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ödeme gücü bulunan kimsenin borcunu geciktirmesi zulümdür. Sahihi Buhari. Yeni bir ana başlık elhamdülillah. Kitabül Havale. Evet, borçlanmakla ilgili bir hadis okuyorum. Ve iki bin iki yüz seksen yedi numaralı hadis Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ödeme gücü bulunan kimsenin borcunu geciktirmesi zulümdür. Sizden biri ödeme gücü bulunan bir kimseye havale edilirse kabul etsin.
Ebu Hureyre'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iki bin iki yüz seksen sekiz numaralı hadis, ödeme gücü bulunan kimsenin borcunu geciktirmesi zulümdür. Sizden biri ödeme gücü bulunan bir kimseye havale edilirse kabul etsin. iki bin iki yüz seksen dokuz numaralı hadis, Seleme İbnül Ekva'dan Kitabül Havale iki bin iki yüz seksen dokuz numaralı hadis Sahih Buhari. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında oturuyorduk. Bu sırada bir cenaze getirildi. Nebi Aleyhisselam'a bu kişinin namazını kıldır dediler. Seleme İbnül Ekva'dan Kitabül Havale iki bin iki yüz seksen dokuz numaralı hadis Sahih Buhari. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Bu arada bir cenaze getirildi. Nebi Aleyhisselam'a bu kişinin namazını kıldır dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem borcu var mı diye sordu. Hayır dediler. Geride bir mal bıraktı mı dediler. Hayır dediler. Bunun üzerine namazını kıldırdı. Daha sonra bir cenaze daha getirdiler ve ey Allah'ın Resulü bu kişinin namazını kıldır dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem borcu var mı diye sordu. Evet dediler. Geride bir mal bıraktı mı diye sordu. Üç dinar bıraktı dediler. Bunun üzerine onun namazını kıldırdı. Bir süre sonra üçüncü bir cenaze getirdiler Nebi Aleyhisselam'a. Bu kişinin namazını kıldır dediler. Geride bir mal bıraktı mı diye sordu. Hayır dediler. Borcu var mı diye sordu. Üç dinar borcu var dediler. Bunun üzerine arkadaşınızın namazını kılın buyurdu. Ebu Katade Allah'ın Resulü namazını siz kıldırın, borcunu ben üstleniyorum dedi. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onun namazını kıldırdı. Evet, borçlu olan kimsenin cenaze namazını kıldırmıyor. Ta ki bir başka Müslüman kardeşi ya da varislerden biri onun borcunu ödemeyi üzerine alıncaya kadar. Evet, Kitabul Havale'nin iki bin iki yüz seksen dokuz numaralı hadisi ve son hadis, zaten Kitabul Havale'de iki tane hadis var. Yok, üç tane, üçüncüsünde böylece okumuş oldum Allah'ın izniyle. Yeni bir ana başlık Kitabul Kefalet. Kefalet ana başlık. Bu arada borçla ilgili tekrar ediyorum. Gücü yettiği halde borcunu ödemeyen kimsenin yaptığı işin zulüm olduğunu söylüyor ve borçlu olarak ölen kimsenin cenaze namazını kılmıyor. Daha sonraları devlet güçlendiği zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki borçlu olan kimsenin borcunu biz üzerimize alıyoruz diyordu.
iki bin iki yüz doksan, bu arada şunu da söyleyeyim. Her gün kabir azabından, Mesih Deccal'ın fitnesinden, cehennem azabından, korkaklıktan Allah'a sığındığı gibi borçlanmaktan da Allah'a sığındı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kitab-ül Kefalet ana başlık iki bin iki yüz doksan numaralı hadis, kitab, hadisin ravisi Muhammed İbn Amr el-Eslemi babası Hamza'dan rivayet ediyor. Sahih Buhari'den okuyoruz. Ömer radıyallahu anh Hamza'yı zekat memuru olarak görevlendirmişti. Gittiği yerde adamın biri hanımının cariyesi ile cinsel ilişkide bulundu. Adamın biri hanımının cariyesi ile cinsel ilişkide bulundu. Hamza ondan kefil alıp Ömer'e geldi. Ömer ona yüz celde vurdurdu. Adam ilişkide bulunduğunu iddia eden kimseleri doğruladı. Ömer onun bilgi eksikliğini bir özür olarak kabul etti. iki bin iki yüz doksan bir numaralı hadis Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle nakletmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu sözleri nakletmiştir. Nebi aleyhissalatü vesselam İsrailoğullarından bir kimsenin başından geçen hikayeyi anlatırken diyor ki, İsrailoğullarından adamın biri diğerinden bin dinar borç istedi. Karşı taraf ona birilerini getir sana borç verdiğime dair şahitlik etsinler dedi. Birilerini getir sana borç verdiğime dair şahitlik etsinler dedi. Borç isteyen dedi ki şahit olarak Allah yeter. Diğer kimse de o halde kefil getir dedi. Borç isteyen kefil olarak Allah yeter dedi. Şahit olarak da Allah yeter dedi, kefil olarak da Allah yeter dedi. Müslüman örneğine iyi bakalım ve asla ihanet etmeyelim. Aman ha! Bu şekil davranıp da samimi olan Müslümanlara ihanet etmeyelim de insanlar iyiliğe karşı kötü bakmasınlar ve her zaman iyilik yapabilir olsunlar. Hadisi okumaya devam ediyorum. Borç verecek olan kişi dedi ki doğru söylüyorsun. Ve bir vade belirleyerek bin dinarı borç olarak verdi. Dedi ki işte filan aya kadar. Alan adam bir deniz yolculuğuna çıktı. İhtiyaçlarını gördü. Daha sonra geri dönmek üzere tekrar sahile geldi. Belirlenen borç vadesi geliyordu. Fakat o bir binek bulamamıştı.
Yani bir sahil düşünün, ıssız bir sahil, yani bir ırmak ya da bir boğaz gibi. Alacaklı burada, kendisi bu tarafa kayıkla, gemiyle geçti, yolculuğunu yaptı. Bir ay vade, eğer bir aysa, on beş günse, iki aysa geldi buraya. Buradan geçecek, karşı tarafa borcunu ödeyecek. Efendimizin anlatımını takip edelim. Hemen geldi, borçlu geldi. Kayık yok, geçme umudu yok ama borcu da var. Kefilim ve şahidim Allah dedi, ne yapacak? Hemen, hemen bir odun parçası aldı. İçine oydu. Bin dinarı ve para sahibine yazdığı mektubu da o tahtanın, odun parçasının içine yerleştirdi. Oyduğu yeri düzeltip kapattıktan sonra deniz kenarına gitti ve şöyle dedi. Deniz kenarına gitti, suyun kenarına ve dedi ki: Allah'ım, Allah'ım, muhakkak sen biliyorsun ki ben falan kimseden borç almıştım. Benden kefil istediği zaman kefil olarak Allah yeter demiştim. O da buna razı olmuştu. Benden şahit istemişti. Şahit olarak Allah yeter demiştim. O buna da razı olmuştu. Ben parasını ona ulaştırmak için bir gemi bulmaya çalıştım fakat bulamadım. Bunu sana, sana emanet ediyorum diyerek odun parçasını denize attı. Kefil Allah, şahit Allah, borçlu, vefalı ve alacaklı bu tarafta bakalım. Alacaklı kişi de parasını getirmesi ümidiyle deniz kenarına çıkmıştı. O güne söz vermişti ya, Allah da şahit diye, Allah da kefil diye. Bu arada birden karşısına bak bekledi bekledi, ne gemi var, ne adam var, ne alıcı borçlu var. Birden karşısına içinde parası bulunan odun parçası çıktı. Dedi ki hiç olmazsa bunu evime götüreyim, geldiğim boşa gitmesin, onu yakarız diyerek odunu evine götürdü. Odunu kırdığı zaman içinde parayı ve borçlunun kendisine yazdığı mektubu buldu.
Allahu Ekber. Allah'ım muhakkak sen biliyorsun ki ben falan kimseden borç almıştım. Benden istediği, kefil istediği zaman kefil Allah kefil olarak yeter dedim. Şahit istediği zaman şahit Allah yeter dedim. Bu da razı oldu. Fakat ya Rabbi ben ne yapayım şimdi? Bunu sana emanet ediyorum diyor. Allah da onu doğruca götürüyor. Alacaklıya teslim ediyor. Allahu Ekber. Bir süre sonra borçlu kişi alacaklıya gelerek bin dinarını takdim ediyor. Demek ki birkaç gün oralarda oyalanıyor. Bir gemi buluyor. Tekrar bin dinar yanında olduğu halde diyor ki buyur kardeşim kusura bakma ben gelemedim. Buyur şu benim borcum bin dinar. Vallahi şu ana kadar ben paranı getirebilmek için bir vasıta bulmaya çalıştım. Geldiğim gemiden başka daha önce hiçbir binek bulamadım. Kusura bakma dedi. Alacaklı bu sefer dedi ki sen bana bir şeyler göndermemiş miydin? Borçlu, geldiğim vasıtadan başka hiçbir binek bulamadığımı söylüyorum sana dedi. Alacaklı, Allah odun parçası içinde gönderdiğin parayı bana ulaştırdı dedi. Bunun üzerine borçlu bin dinarını ararak Allah'ın razı olacağı bir doğruluk ve dürüstlük duygusuyla çekip gitti. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eğer biz samimi olursak, borcumuzu ödemede samimi olursak, biz Müslümanlara yardım etmede samimi olursak, Allah bu olayı her zaman yaşatır. Ama, ama biz samimi olmazsak, borçlu samimi olmazsa, alacaklı samimi olmazsa, yaşanılan bu dünya yaşanır. Gelin hep birlikte dua edelim Rabbimize ve isteyelim Rabbimizden. Biz samimiyet istiyoruz ya Rabbi. Borçlu iken de alacaklı iken de. Ya Rabbi biz hırs istemiyoruz. Biz ihanet istemiyoruz. Bize güzel bir hayat, güzel bir kulluk nasip et diyelim. Hayatımız nasıl güzelleşecek bir bakalım. Ama istemiyorsak ve ihanet devam ederse, borçlu alacaklıya, alacaklı borçluya ihanet ederse ve dünya bu şekilde devam ederse, Rabbim korusun daha çok sıkıntılar çekeceğimiz sanki gözümüzün önünde.
iki bin iki yüz doksan iki numaralı hadis Kitabul Kefale. Kitabul Kefale. Kefalet ana başlık Sahih-i Buhari. iki bin iki yüz doksan iki numaralı hadis Abbas'ın oğlundan. Her biri için mirasçı kıldık ayetindeki Mevla'nın mirasçı anlamında olduğunu söylemiştir. Yeminlerinizin bağladığı kimseler ayeti hakkında ise muhacirler Medine'ye hicretlerinden sonra Resulullah'ın aralarında kurduğu kardeşlik bağı sebebiyle Ensarlı sahabiye akrabasından önce mirasçı olurdu muhacirler. Her biri için mirasçılar kıldık ayeti nazil olunca bu ayeti neshetmiştir, kaldırmıştır. Yeminlerinizin bağladığı kimseler ayeti sadece yardımlaşma, ihsanda bulunma ve nasihat, samimi olma hükmü kalmış, miras hükmü kaldırılmıştı. Kardeşlik bağı kurulmuş olan kimseye vasiyet yoluyla mal bırakılabilir. Daha önce muhacir ve ensar birbirine mirasçı oluyorlar idi ama daha sonra miras ayetleri geldikten sonra ve Nisa otuz üç ayeti geldikten sonra muhacir ve ensar Müslüman kardeşler arasında miras kaldırıldı ama ama ihsanda bulunma, iyilikte bulunma, samimi olma, yardımlaşma gibi yasalar devam etti. iki bin iki yüz doksan üç numaralı hadis Kitabül Kefale, Kefalet ana kitabı Sahih-i Buhari, Enes bin Malik anlatır. Abdurrahman bin Avf yanımıza gelmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd İbn Rabi ile onun arasında kardeşlik bağı kurdu. Daha önce de bu ikisinin kardeşliğiyle ilgili hadis geçmişti. Sa'd bin Sa'd ibn Rabi demişti ki, ey kardeşim, işte evimden birini sana vereyim, iki hanımımdan birini hangisini istersen boşayayım, iddeti bittikten sonra evlen demişti. Ensar böyle demişti, Medineli Müslüman, yerleşik hayatın sahibi yok. Eski sakinler böyle dedi. E, Muhacir Abdurrahman bin Avf dedi ki, kardeşim Allah senin malına da eşine de eşlerine de bereket versin, sen bana çarşının yolunu göster demişti. iki bin iki yüz doksan dört numaralı hadis. Asım şöyle der. Enes bin Malik'e sana Resulullah'ın İslam'da kabileler arası yapılan anlaşmalar hılf yoktur buyurduğu haberi ulaştı mı diye sordum. Enes bana Resulullah Kureyş kabilesi ile Ensar arasında benim evimde kabile anlaşması hılf yaptı diye cevap verdi. Mekke'den Medine hicretin yapıldığı anda.
Ve iki bin iki yüz doksan beş numaralı hadis Seleme İbnül Ekva'dan, Allah kendisinden razı olsun, şöyle der. Resulullah'a namazını kıldırması için bir cenaze getirildi. Nebi Aleyhisselam borcu var mı diye sordu. Hayır dediler. Bunun üzerine namazını kıldırdı. Daha sonra bir cenaze getirdiler. Daha, bir cenaze daha getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem borcu var mı diye sordu. Evet dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arkadaşınızın namazını kılın buyurdu. Ebu Katade Allah'ın Resulü, borcunu ben üstleniyorum, namazını siz kıldırın dedi. Bunun üzerine peygamber vefat edenin namazını kıldırdı. Cena, e, borcu olan kimsenin cenaze namazını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kılmıyor. iki bin iki yüz doksan altı numaralı hadis Cabir bin Abdillah'tan Resulullah aleyhisselatü vesselam Bahreyn'in malları gelecek olursa sana şu kadar vereceğim buyurmuştu. Fakat söz konusu mallar gelmeden önce Nebi Aleyhisselam ahirete göç etti. Bahreyn'in malları geldiği zaman Ebu Bekir, Resulullah'ın vaade, vaatte bulunduğu kimse varsa ya da ondan alacağı bulunan kimse varsa bize gelsin şeklinde bir duyuru yaptırdı. Bunun üzerine ben ona gittim. Benim şu kadar alacağım var dedim. Ebu Bekir bana o paradan bir miktar alıp verdi ve say dedi. Verdiği para beş yüz adetti. Bana bunun iki katını daha al dedi. Burada Efendimiz borçlu değil. Bahreyn malları gelecek olursa diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o zaman vereceğim diyor. Vefat ediyor Efendimiz. Dolayısıyla Bahreyn malı ona ulaşamıyor. Ebu Bekir veriyor Efendimizin yerine. Ve devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Kefalet ana başlığıyla ilgili hadisler var. Birkaç tane daha. Sonra vekaletle ilgili hadisler ve sonra diğerleri, diğerleri. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.